Ben senin bebeğini çaldım. Bebeğini çaldım ben senin.
Bekle. Sen... Nereye kayboldu?
Lütfen.
Dinle. Beni bir saniye dinle lütfen.
Lütfen bana vurma, vurma, vurma. Lütfen, lütfen vurma bana. Lütfen.
Sana bir şey yapmayacağım. Lütfen rahat ol. Benimle gel, sana bir şey yapmayacağım. Lütfen hadi gel benimle. Hadi.
Beni affettin mi?
Benimle gel. Al bakalım. Sen hastanedeki hemşiresin değil mi?
Ben bir şey yapmadım ki. Bana o söyledi. Ben çaldım. Ben bir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım.
Çocuğum nerede? Nerede o?
Bilmiyorum ki. O bana para verdi. Ben de çocuğu çaldım. <laughs>
Sana kim para verdi? Söyle parayı kim verdi? Kimdi o? Ve çocuğum nerede?
Bilmiyorum ki. O çocuk yaşıyordu. Evet, ben yaşayan çocukla ölü olanın yerini değiştirdim. Ben günah işledim. Büyük bir günah. <laughs> Çocuğun annesi beni dövecek. Beni çok kötü dövecek. Ben günah işledim. Yaşayan çocukla ölü çocuğun yerini değiştirdim. <laughs>
Dinle beni. Sana kim para verdi? Söyle bana. Kim çocuğumu çalmanı söyledi? Ha?
Bilmiyorum. O kadın tehlikeli. Çok tehlikeli bir cadıydı.
Şimdi bana anlatmanı istiyorum. O cadı kimdi? Sana kim para verdi? Anlat. Anlat bana hadi. Kimdi o?
Ve
Çocuğumun nerede olduğunu söyle.
bir kadın geldi.
Sonra çocuğu aldı ve gitti. Evet. Sonra gitti işte.
Kadın mı? Kimdi o kadın? Sana kim para verdi? Ha? Bir şey hatırlıyorsundur. Peki nasıl biriydi o? Yani yüzü nasıldı? O kadın hakkında bir şey anlat bana. Lütfen, lütfen, bu benim için çok önemli. Hadi, kimdi o kadın? Söyle bana. Lütfen biraz hatırla.
Ben çok açım. Biraz daha bisküvi lütfen, bisküvi istiyorum.
Sana bir sürü bisküvi vereceğim. Önce o kadının kim olduğunu söyle bana.
Ben çok açım. Bisküvi istiyorum. Bana versene.
Tamam. Sen burada otur. Sakın, sakın bir yere gitme. Sen burada otur. Hemen geleceğim. Bir tane daha bisküvi. Al bunu hadi. Şimdi söyle. O kadın kimdi? Ha?
Ben çok açım. Çok açım, sana vermeyeceğim. Ben yiyeceğim.
Tamam. Hepsini sen yiyebilirsin. Sen sadece bana o kadını anlatmaya çalış. Adı neydi? Nasıl biriydi söyle.
Bana o söyledi. Hayır, o söylemedi. Bana o söyledi. O söyledi. Bana o söyledi. O söyledi. O söyledi. O işte. İşte o. O söyledi. O işte.
Ne yapıyorsun?
Bak. Bak işte buldum.
Bıraksana beni. Bırak dedim sana.
Bu söyledi. Bak bu söyledi.
Bırak.
Evet.
Bırak beni.
Evet. Evet. Hayır, hayır. O söylemedi. O söyledi. O söyledi. Bak işte bu. Bana bu söyledi. Evet, evet.
Git buradan.
Hey, hey, hey.
Hadi.
O söyledi, o söyledi. Hey, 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 hey. Çocuğu ben çaldım. Büyük bir günah işledim. Ben çaldım.
Hanımefendi, o deliye mi inanıyorsunuz? Her geçen kadına çocuğunu çaldığını söylüyor. O zavallı kadın sokaklarda yatıyor. Ne yapabiliriz ki? Tanrı kimseyi onun durumuna düşürmesin efendim.
Kim o kadın? Bunu nasıl öğreneceğim? Hiçbir şey anlayamıyorum. Çocuğum. Anne!
Ichcha?
Anne!
Ichcha?
Anne!
Ne oldu?
Anneciğim, seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Tamam ama sakin olsana. Neden bu kadar korktun kızım?
Olanları söyleyince sen de şoke olacaksın.
Dur.
Evladım yaşıyor anne.
Ne?
Evet anne, gerçeği söylüyorum. Benim çocuğum yaşıyor. Meğer çocuğumun öldüğü yalanmış.
Ama
Bebeğimin öldüğünü söyleyen o hemşireyle görüştüm anne. Bana anlattı.
sen ne söylüyorsun Ichcha?
Anne, gerçekleri anlatıyorum sana. Kadın çıldırmış sokaklarda.
Ne?
Ben bir bebeği kaçırdım diye bağırarak dolaşıyor. Ben bir günah işledim, beni bağışlayın diyor. Ben bugün o kadını gördüm. O yüzü nasıl unutabilirim anne? Bana dedi ki bir kadın bebeğimi çalması için ona para vermiş. Sana doğruyu söylüyorum anne. Anne, bebeğim hayatta. Parayı veren kadın kim bilmiyorum. Hem niçin böyle bir şey yaptı? Çocuğum iyidir değil mi anne? Oğlum nerede kim bilir?
Ichcha, Ichcha sakin ol. Ha? Sakin ol kızım. Bak, Tanrı'nın merhameti bizimle olsun. Hı? Eğer söylediklerin doğruysa elbette oğlunu geri alacaksın. Şüphen olmasın. Ha? Kesinlikle onu bulup oğluna kavuşacaksın. Ama şu andan itibaren bunu kimseye söyleme kızım. Hiç kimseye. Bak, bu kadının kim olduğunu bilmiyoruz. Ha? Niyeti tam olarak neydi bilemeyiz. Hiçbir şeyden emin olamayız. Hem zaten bir de burada değil. Şimdilik bir şey yapma kızım.
Hiçbir şey yapma. Sana ne dediğimi anlayabiliyor musun? Ben seninle gelirdim. Ama bu evin halini de biliyorsun kızım. Bay Thakur göz altında. Herkes çok gergin. Bir yere kımıldaman mümkün değil. Ichcha, ben de bir anneyim. Neler yaşadığını tahmin edebiliyorum kızım. Kalbin çocuğuna kavuşabilmek için nasıl heyecanlatıyordur. Ama bu işi tek başına halledemezsin yavrum. Ha? Ben gelemem. Bir de burada değil. Şu anda tek yapabileceğin onun dönmesini beklemek. Başına bir iş gelsin istemiyorum. Ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi kızım? Ha?
Evet. Ama gideceğim.
Ichcha. İç.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।